Bir yılda kırk kiloya yakın verdim ve verme sürecim hala daha devam ediyor. Merhabalar, ben Sevinç Bozkurt. Ekol Hastanesi'ne Instagram vasıtasıyla Ogün Bey'i e, takip ederek başvurdum. İlk geldiğimde tereddütlerim vardı ama Ogün Bey'in güven verici sözleriyle e, on gün sonra ameliyat tarihini alarak ameliyat olmaya karar verdim. Rahat bir şekilde ağrısız, sızısız ve hemen yürüyerek kalktım. Ameliyat sürecinde ve ameliyattan sonraki dönemlerde hiçbir zaman sıkıntı ve hiçbir problem yaşamadım. Ben bir yılda kırk kiloya yakın verdim ve verme sürecim hala daha devam ediyor. Bu süreç içinde bir buçuk aydan sonra spora başladım. Dengeli ve düzenli beslenmeyi öğrendim. Şekerim dengesizdi, yağ oranım yüksekti, nefes nefes alamıyordum. Sigarayı bıraktım ve sağlıklı ve düzenli bir şekilde yaşamayı öğrendim. Ogün Bey'e ve Ekol Hastanesi'ne teşekkür ediyorum.